Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Melon Playground karakteri yaparsanız onu göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle bak, şimdi şurada menü diyor ya, ona basın. Şurada resize diye bir şey yazıyor, ona basın. Resize yapma emin misin? Evet dedim arkadaşlar. Şimdi hepsini ona alın arkadaşlar. Bak şimdi zaten gördüğünüz gibi ben hepsini ona aldım. Sonra arkadaşlar şuradaki oka basın. Bir daha oka basın. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın şu şey var ya arkadaşlar. Şu siyah siyah boyanın altındaki şeyi alın ve kenarları yapın. Çünkü arkadaşlar kafanın oraları boşluklu kalacak. Şimdi mesela arkadaşlar siz istediğiniz, yani kendinizi bile yapabilirsiniz. Yani kendinizin Roblox karakterini. Şimdi arkadaşlar mesela ben şimdi bir şey düşündüm bak. Şimdi ben rastgele yapacağım ama siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şu kenarlar dışında istediğiniz yere yapın. Mesela arkadaşlar benim aklıma şöyle bir şey geldi mesela. Mesela arkadaşlar yani ben burayı böyle yapacağım arkadaşlar. Yani siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu zaten söylemiştim arkadaşlar. Yani size fark etmez. Ben sadece böyle sevdiğim için böyle yapıyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bence gayet de güzel oldu şu an. Yani gördüğünüz gibi bence gayet güzel arkadaşlar. Şimdi de şöyle küçük küçük bir ağız ekleyelim. Evet arkadaşlar mesela benimki şu anda çok güzel oldu. Tabii siz istediğiniz gibi yapın. Sonra bir daha menüye basalım. Şu bakın şimdi şurada export yazıyor ya, ona basın. Sonra şuradan en alttakini seçin. Back değil de. Bak şimdi şurada hani resim var ya. Ona 10 pikselci seçin ve save the photos yapın. Yani sizde burada ne varsa ona basın da, yani save the file de olabilir ama Apple'lerde burada save the photo yazıyor. Siz buna basın. Evet arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar hatırlamıyorum ama galiba şöyle 8 8 yapacaktık. Bir bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben en iyisi bir bakayım çünkü hatırlamıyorum burayı. Arkadaşlar zaten siz bu arada arkadaşlar şurayı da şu yine şununla doldurun da. Çünkü yani orası şimdi farklı olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tamam ben bir bakayım, yani yanlış yapmış da olabiliriz resize arkadaşlar. Öyle olunca ben bir daha yaparım arkadaşlar. O yüzden ben bir hemen bakıp geleceğim. Ama arkadaşlar biz yanlış yapmışız. Resize'den şey yapacakmışız arkadaşlar. Bir daha onu alalım arkadaşlar. Bir daha ok diyeceğiz. Şimdi siz burayı çizmeyin yani. Arkadaşlar şimdi ben yanlış yapmışım da arkadaşlar şimdi bir daha onu alın ama bir şey çizmeyin arkadaşlar. Şimdi tek üsttekini 8 alacakmışız. Heh, şimdi arkadaşlar Şimdi bu kol olacaktı galiba arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir bakayım. Bir dakika arkadaşlar, ben bir kontrol edeceğim. Eğer kolsa mesela şöyle bir şey olması lazım. Mesela rastgele bir şey yapacağım şimdi arkadaşlar. Şöyle bir bakacağım. He, yok arkadaşlar, tamam, bu kol değilmiş, o zaman başka bir şey yapacağız buraya. Heh, bir dakika arkadaşlar, burası kol değilse o zaman şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi burası kol değilse büyük bir ihtimalle gövde arkadaşlar. Aslında gövde, evet arkadaşlar, bence burası gövde. Çünkü yani gövde olma ihtimali var. Bayağı bir yüksek. Yüksek yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bence gövde olduğu için ben hemen şöyle rastgele bir karakter yapayım. Şöyle böyle su karakteri gibi bir şey olsun arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yine export'a gelin. Yine 8-10 pikselden bunu arkadaşlar kaydedin. Şimdi şu export'a gelin. Pardon, export değilmiş. Resize'a gelin. Evet, resize'a gideceğim. Heh. Şimdi şunu 16, pardon 13 yapıyorduk. Ya pardon, 14 yapın arkadaşlar. Sonra bir daha, pardon, bir dakika, böyle değilmiş. Bir dakika, cancel, bir dakika ya, unuttum orayı. Bir dakika arkadaşlar, unuttum, ben bir bakayım da hemen. Bir bakayım da arkadaşlar, ondan sonra. Tamam arkadaşlar, baktım da yok arkadaşlar, bir şey yokmuş, pardon. Şimdi arkadaşlar şu ikinci gövdeye geçtik çünkü orası ağrıyor olacak. Şimdi siz bence ikinci gövdeyi eğer şekilli şekilli yaptıysanız mesela rastgele bir şekil göstereceğim. Mesela bakın şimdi. Bence ikinci gövdeyi şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Neden size söyleyeyim mi? Çünkü yani bakın böyle yaptığımızda daha da güzel duruyor. Yani güzel duruyor derken işte yani bayağı bir güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar bunu menü export yine 8'e 10 piksel arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi de şu alttaki gövdeye geçtik. Şimdi arkadaşlar alttaki gövde içinde bence şurayı kapatmanız lazım. Çünkü o üstte açık olacak ya. Şimdi arkadaşlar bir daha export 8'e 10 piksel yapacağız arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben hemen diğer yere bir bakayım arkadaşlar. Sonra zaten büyük bir ihtimalle kola geçeceğiz diye biliyorum. Yani arkadaşlar çünkü gövdeden sonra kola geçiyorlardı. Neyse arkadaşlar ben bir bakayım da ondan sonra şimdi devam ederiz. Ama arkadaşlar şimdi siz yine böyle silin. Şimdi bakın şimdi. Bu arada arkadaşlar bunu Pixel Art diye bir uygulamadan yani indirmeniz lazım arkadaşlar. Zaten nasıl yazıldığınızı da göstereceğim arkadaşlar. Bakın şöyle. Buradan durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Heh, neyse arkadaşlar hemen şöyle biz devam edelim. Heh, bak şimdi Resize'dan yine yes abi, evet. Şimdi Bak şimdi en alttakini 14 yapın. Şimdi bakın şimdi. Siz burada durdurup sarabilirsiniz. Sayabilirsiniz doğru mu diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası kol olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta kolun üst tarafını yapalım. Şimdi ben yine klasik kolu yapacağım. Ama yani siz bayağı öğrenecekler. Şimdi bakın. Bak şimdi size öğretiyorum. Bak şimdi. 1, 2, 3, 1, 2, 3 arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi öyle bir şey yapın. Şimdi buradan şöyle ilk başta böyle en aşağı kadar indirin arkadaşlar. Şimdi içine isterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Yani isterseniz böyle dekorasyon da yapabilirsiniz. Şöyle şöyle falan. Ama arkadaşlar ben tek şöyle açık maviye boyayacağım. Tamam arkadaşlar, yine menü deyin. Export'tan Save the Photo deyin. Bu arada 8'de 14 olacak bu. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 arkadaşlar silin. Sonra bakın şu mavi alın. Sonra şöyle bir şey yapıyorduk galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamam böyle bir şey yapıyorduk. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burası ayağı değil, kolu bakın. Kolu. Kolu olduğu için yani ayak yapmayın arkadaşlar. Burası kolu bu arada. Yani bu arada şu altına çizgi çizmeye gerek yok yani. Oraya illa çizgi, yine menü export'tan yine bu yapın. Şimdi arkadaşlar bu arada şimdi ya sağ el sol el ayrı değil mi diyeceksiniz. Hayır. İkisi de aynı olacak. Şimdi arkadaşlar bacağa geçeceğiz. Şimdi zaten bacak da şöyle bir şey diye hatırlıyorum ben arkadaşlar. Şimdi şuraları bir daha bir silelim. Hayır, bunda değil, bunda. Heh. Şimdi arkadaşlar zaten bacakta da yine şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Yani yine böyle bir şey olacağı için aslında bacağı kaydetmenize gerek yok böyle. Şimdi bakın bacağın bir kısmı içinde şöyle bir şey yapıyorduk arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Bakın şimdi 8-10 piksel. Evet arkadaşlar, şimdi tek yapmamız gereken ayağı yapmak. Zaten arkadaşlar ayağı içinde burada arkadaşlar ayağı ayrı, yani ayağı ayrı yapacağız. Yani unutmayın. Şimdi mesela bakın şimdi. Bakın şimdi. Abi burada yaparsak arkadaşlar çok altta oluyor. Yani arkadaşlar çok altta olduğu için bakın şimdi şurada yapmanız lazım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın işte burada falan yapmanız lazım onun için arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar böyle bir şey yaparsanız hatta ben size göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar alttan 7 piksel uzunluğunda böyle yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar export'tan 8'e yine 10 pikselden alıyoruz. Ve evet arkadaşlar şimdi bitti, artık Melon Playground'a geçebiliriz. Kapat abi şunları. Yalnız arkadaşlar yanlış yapmış olabilirim.
Neyse arkadaşlar, hadi bakalım Melon Sandbox yüksel Page Games falan filan neyse. Şimdi arkadaşlar yalnız şurada mod editor yazması lazım. Şimdi şuradaki mod editöre basın arkadaşlar. Sonra create new'e basın. Sonra L I V I N G yazıyor ya, ona basın. Şimdi ben Melon'u seçeceğim. Siz de Melon'u seçin. Şimdi bakın şimdi şu en üsttekinden ikinciye basın. Orada en üstteki load gibi bir şey yazıyor ya, ona basın arkadaşlar. Aslında bunlara bakabilirsiniz. Çünkü sadece Samet abinin resmi ve başka kanalların resmi var. Evet. Yani şurada zaten benim karakterimlerim şeyler arkadaşlar. Şimdi mesela bakın şimdi. Bakın kafa nasıl oldu arkadaşlar? Tam oldu. Gördünüz mü yaptığımız gibi. Şimdi siz kafayı istediğiniz gibi yapın. Ben böyle yapacağım. Şimdi select texture. Şimdi bunu yapacağız. Bir dakika arkadaşlar, pardon. Pardon arkadaşlar. Bir dakika dur. Yanlış yaptık orayı. Heh, şimdi doğru oldu. Oğlum yanlış mı oldu, doğru? Doğru mu oldu, yanlış mı oldu lan, anlamıyorum. Heh. Heh, pardon arkadaşlar, evet böyle olacaktı. Şurada şöyle. Ve alta da şunu koyacağız. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi klasik bir adamımız var şu anda ekranda. Şimdi arkadaşlar kola geçtik. Koldan, load'dan şunu seçin. Bakın böyle bir görüntü oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bir de şuradan load'dan şunu seçeceğiz. Bu arada arkadaşlar bakın şimdi. Bakın şurası ayrı oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani orası ayrı öyle. O yüzden öyle yaptık. Şimdi load'dan şunu loadlayacağız galiba arkadaşlar. Heh, bir dakika. Lan dur. Bir dakika oğlum lan, ne oluyor? Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurası şöyle kaldığı için kızmayın. Yani siz isterseniz orayı da öyle doldurabilirdiniz. Ama benim canım böyle istedi yani. Böyle değişik olsun diye. Şimdi tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Şimdi bir daha load'dan şimdi bir daha şunu şey edeceğiz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir daha şunları yapacağız. Şimdi siz oradan bulun da onu, yoksa olmuyor. Bir dakika lan, yanlış yaptık. Heh. Şimdi ayağa geçtik. Tamam, böyle ayağı seçin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer tam oldu. Şimdi arkadaşlar şurada save yazıyor ya, o save'e basın. Bir dakika. No, hayır. Hayır, bir dakika. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şu bir daha bir de basın, ismini koyun. Ben de ismini Su Adam koyacağım. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Sonra şurada bir daha load yazıyor. Buradan da kafasını seçin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafası da yüklendi. Şimdi arkadaşlar şurada save yazıyor ya. Save'e basın. Orada da save it yazdığı zaman arkadaşlar tamam. Şimdi back diyoruz. Emin misin diyor bana abi, eminim eminim.
Bakın şimdi şurada no texture yazıyor ya. Onun dolmasını bekleyin. O zaman play'den bir tane harita seçin. Yoksa olmaz. Şimdi bakın şimdi. Mesela ilk öncelikle bir benim karakterim arkadaşlar, şimdi hemen size göstereceğim. Roblox. Bak şimdi ben Roblox yaptım. Kendi karakterimi yaptım arkadaşlar. Şimdi su adamı koyalım bakalım. Su adam. Su adam nerede? Su adam. Bakın şimdi arkadaşlar su. Bakın gördüğünüz gibi burada bizim yaptığım su adam var şu anda. Evet, gördüğünüz gibi su adam yaptık. Yani su adam yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir artık su adamımız var. Bu arada arkadaşlar bunun yerine istediğiniz şeyi verebilirsiniz. Mesela elini tutup buna basarsanız böylece bir tane silah verebilirsiniz. Gibi insan yaptık şu an. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Yani siz eğer yani yorumlara benim karakterimi de yapar mısınız yazın ama kendi Roblox karakterinizin kesinlikle bir resminizi almışsınızdır herhalde. Çünkü benim var gerçekten de. Şimdi arkadaşlar siz öyle bir şey yapın, tamam mı arkadaşlar? Onun resmini alın arkadaşlar, tamam mı? Şimdi siz onun resmini aldıktan sonra arkadaşlar yoruma abi beni de yapar mısın, Roblox karakterimin resmini fotoğrafıma koydum diyeceksiniz arkadaşlar. Ben de arkadaşlar ona bakarak sizin karakterinizi yapacağım. Böylece arkadaşlar siz de sevineceksiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şey yaptık. Videomuz burada bitmiştir ve bay bay.